Bana aynı şeyi yapıyorsun şu an.
Maçta da aynısını yaptın.
Farkında mısın?
Maçta da aynı şeyi yaptın. Geçmiş bir şeyi bak.
Tan gülüyor şu an yani. Tam bildiğin gülüyor arkadan.
Sen dinlemiyorsun ki, seninle konuşmak
Ne?
Dinlemek istemiyorum.
mümkün değil.
Boş konuşuyorsun. Dinlemek istemiyorum.
O zaman kes sesini. Dinlemek istemiyorsan kes sesini aptal çocuk.
Dinlemiyorum. Şey, seninle konuşmak işte çocuksun abi.
Kes sesini. Dinlemek istemiyorsan kes sesini.
Çocuk. Başka bir şey değil yani bu. Artık dinlemek istemiyorum.
Bak çok basit bir şey var.
Çeksene ticket'ı Oğuz.
Ben böyle ağzından çıkan saçmalıkları duymak istemiyorum.
Kanka eğer biriyle tartışmaktan
Uzatma.
İbo'yu çekmiş.
Tam tartışmıyorum.
korkuyorsan, heh, korkuyorsan eğer sesini keseceksin.
Uzatma. Tartışmak istemiyorum. Uzat.
Alo.
Bak.
Korkmakla alakası yok. Tartışmayacağım.
Amına koyayım, ne oluyor?
Çocuk değilim ben. Abi mercimek bağırıp çağırmaya başladı ya.
Aptal ya.
Sen tartışmaya açık birisi değilsin ki.
Salağa bak. Kanka tek başına konuşamazsın ki. Tek başına bir konuşma ilerlemez.
Hayır ben seninle konuşmuyorum, konuşmuyorum direkt.
Bana anlatıyorsun. İletişim iki taraflı yapılan bir şey. Sadece tek sen konuşamazsın yani.
Ya ben sen senle bir şey konuşmuyorum.
O zaman kes sesini, konuşma o zaman.
Bir şey gerek yok. Bak kes sesini konuşma o zaman. <laughs> Sen benimle konuşuyorsun.
Aptal ya. Susmuyor abi, yok.
Aptal ya falan. Ya kendi başına oyna tamam mı? Böyle gir oyunda kendi kendine kallar ver böyle. Ben izleyeyim, ben ne yapayım yani.
Yo ben tank kolunu okuyayım.
Tilt et milleti böyle.
Sen sus yeter. Tank kolunu okuyayım ben.
Ya ya böyle ya kişisel algıladığın için böyle diyorsun da neyse keyfim bilir amına koyayım.
Hadi la oynayak la.
Geliyorum, bekle, oyun açılıyor.
Ya işte ben de dramasız arıyorum da yani baksana çocuk amına.
Sızarıyorsan scrim'in ortasında çıkmayacaksın maçtan.
Ya seninle oynamak, sen problemi yaratan sensin.
Scrim'in ortasında maçtan çıkmayacaksın. Hayır.
Problemi yaratan sensin. İnsanları bıktıran baydıran sensin.
Ge- kanka geçmiş bak, pozisyon geçmiş tamam mı?
Herkesle kavgalı olan sensin. Bak kendine bak diyorum sana.
Last'a girmişiz. Hala dinlemiyorsun ki.
Abi dinlemeyeceğim tabii ki de amına koyayım.
Kendi kendine konuş okey.
Boş yapma ya.
Hayır, çünkü
Sen tilt eden sensin amına koyayım.
Ha, attı attı tam ya.
Bana çıkmadığım için suçlu.
Geliyorum şimdi.
Ne yapayım?
Oyun açılıyor da.
Seninle zorla kendim şey yapayım. Böyle zincirleyip oynayayım mı?
hayır dinlemiyorsun. Ben sana yaptığın şeyi söyleyeceğim. Dinlemiyorsun çünkü korkuyorsun.
Ya abi yo istediğini söyle.
Biliyorsun yaptığın şeyi.
Bak istediğini söyleyebilirsin. Ama yani böyle e, Soldiers'ın kal verme diye bir şey ben ne bileyim bir tek senden duydum yani. Ne yapayım?
Aynen o kadar basit.
O, oynadığım hiçbir şey söylemeyeyim mi amına koyayım?
Alakası yok. Sadece main call'a karışıyorsun.
Bazen çoğu zaman böyle ne bileyim ya damage atıyorum ya başka bir şey oluyor bana oynayın diyorum. Ee, ya bununla alakalı başka bir şey de değil. Herkesin kal vermesi normal. Senin ve şey bir tek başkasının kal vermesinden rahatsız olan sensin. Böyle main call yapacağım deyip bir tek konuşacağım diyen sensin.
Hayır alakası yok. Alakası yok. Hayır.
Ben, ben main call falan yapayım da demedim.
Dediğim gibi ben tanın koluna ben ama yapıyorsun işte, sorun orada başlıyor zaten.
Tamam yapmıyorum.
Ben tanın koluna okeyim.
Bak yap, herkes call veriyor. Bir tek sen değil. Bir main call falan hiç kimse böyle şey demedi yani.
Hala sen diyor kanka, anlamıyor ki.
Böyle main call'dan falan kimse bahsetmedi veya main caller olacak falan diye.
Ya
Geldin ortaya attım böyle. Main call, main call, main call. Yani çok oynuyor, oynamayı istiyorsun belli main call'ı da yani e, sürekli yanlış karar verdiğinde ben seni dinlemem ki.
oğlum
Yok efendim neymiş köle gibi itaat edecekmişim.
kanka
Şey yapacakmışım, beyefendiyi dinleyecekmişim.
Ready mi?
kanka sussana ya.
Freeze nerede?
Neden?
Freeze.
Vallahi vallahi sus ya ben.
Bana Freeze'i bulun.
Neden?
Freeze'i.
Susmazsan çünkü maçta da mute'layacağım.
Şaka gibi.
Yani maç ölecek, anladın mı?
Ya mute'la e, sen ya böyle mi oluyor şey mi oluyor yani? A- aynı dediğin şey bak kendin yapıyorsun yani. Hani.
Tamam ben uyarıyorum sadece. Çıkmıyorum ben senin gibi uyarıyorum. Diyorum ki yani uzatma.
Yo vallahi ben çıkar giderim. Canımı sıkarsan çıkar giderim. Bir, bir- biraz daha böyle boş yaparsan gene çıkarım.
Hani tartışmayı uzatmanın alemi yok.
Kendi siktir Sun oynarsın biraz.
Freeze uyan Freeze. Uyan uyan.
Bende biraz lag spike var. O yüzden e, sövmeyin yani. Birazcık internet sorunlarım var. Sövmeyin.
Söyleyeceğim abi. Ne yaparsan yap.